Bu videoda Canva'nın sunduğu dört yeni uygulamadan bahsedeceğim. Yaratıcılığınızı geliştirecek bu araçlar arasında desenler ve üç D efektler oluşturan Replicator, görselleri animasyonlu çizimlere dönüştüren Speed Painter, özelleştirilebilir bulanıklık efekti eklemek için Frame Blur ve görsellerinizi benzersiz şekillerde kırpmanızı olanak tanıyan Shape Cropper yer alıyor. İlk bahsedeceğim uygulama Replicator. Canva'ya giriş yaptıktan sonra buraya bir tane şekil ekleyeceğim. Bir tane yıldız. Daha sonra bir tane de buraya YouTube profil resmimi ekliyorum. Sonrasında yıldızı seçiyorum ve sol köşeden uygulamalar, buraya Replicator yazıyorum. Replicator açılıyor. Hemen burada çoğalt diyorum. Neyi çoğaltacaksanız onun seçili olması lazım. Ben burada yıldızı seçtim. Daha sonra burada doğrusal, ızgara, yuvarlak ve dalga şekilleri var. Ben burada doğrusal derseniz sayıyı arttıkça gördüğünüz gibi yıldız sayısı artacaktır. Burada yıldızlar arasında boşlukları ayarlayabilirsiniz ve altta da eğimi ayarlayabilirsiniz. Burada diğer seçenekler de var. Bu bileşeninizi döndürebilirsiniz veya bunun boyut oranını bu şekilde e, büyütüp küçültebilirsiniz veya alan oranını bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada ben yuvarlak olanı kullanacağım. Burada öncelikle sayıyı biraz arttırıyorum. Arttırıyorum. Yıldız sayısını arttırdım. Altta da bu üç yüz altmış dedi. Bunun açısı, ben bunu yüz seksene getirirsem gördüğünüz gibi yarıdan kesilmiş olacak. Ben bunu tekrar üç yüz altmışa çıkartıyorum. Burada halka sayısını art-, arttırabilirsiniz bu şekilde. Bunları ayarladıktan sonra aşağıda tasarıma ekle var. Bunu bir kere ekle dediğim zaman gördüğünüz gibi bunu artık tasarımımda kullanabilirim. Ya da burada ızgara şekli var. Burada da yine sayıları arttırırsak bu şekilde birden fazla yıldız üretebiliriz. Bunu da yine tasarıma eklemek isterseniz hemen buradaki butona tıklayıp tasarımınıza ekleyebilirsiniz. Replicator uygulaması bu şekildeydi. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. İkinci uygulamamız Speed Painter. Yine burada bir görselim var. Görselimi çalışma alanına ekledikten sonra sol tarafta uygulamalara geliyorum. Buraya Speed Painter yazıyorum. Kullanacağımız uygulama bu. Bunu bir kere tıklıyorum. Daha sonra burada seçili olan görseliniz zaten hemen buraya geliyor. Size çizim süresini soruyor burada. Örneğin ben beş saniye seçeceğim. Daha sonra renk dolgu süresi var. Bunu da yine beş saniye seçelim ve oluştur diyorum. Bunu oluşturması biraz zaman alacaktır. Videomuz oluştu. Hemen burada tasarıma ekle dediğim zaman bunu bizim tasarım sayfamıza ekleyecektir. Evet, bu şekilde ekledi. beş saniyelik böyle bir animasyon videosu oluşturdu. Şimdi bir sonraki uygulamamıza geçelim.
Bir sonraki uygulamamız Frame Blur. Buraya Frame Blur yazdığım zaman hemen gelecektir. En üsttekini tıklıyorum. Hemen buradaki Frame Blur'u bir kere tıklıyorum. Açılan ekranda bizden dosya seçmemizi istiyor. Ben bu çalışma sayfamdaki resme bir kere tıklıyorum ve hemen burada Edit Image seçeneği çıktı. Bunu tıkladıktan sonra artık görsel üstünde istediğimiz noktalara blur efekti ekleyebiliriz. Bakın böyle bir fırça çıkıyor. Fırçanın boyutunu buradan ayarlayabiliyoruz. E, blur efekti uygulamak istediğim alanı gelip sadece boyamam yeterli bu şekilde. Burayı boyadıktan sonra buraya blur efekti uygulanacaktır. Bunun hassasiyetini de hemen buradan ayarlayabiliyoruz bu şekilde gördüğünüz gibi. Ya da e, bunu silmek isterseniz de burada remove var. Buraya tıkladığınız zaman e, tekrar fırçayla bu eklediğiniz blur efektini kaldırabilirsiniz bu şekilde. Ya da burada shape kısmı var, şekiller kısmı. Buradan mesela bir kareyi alıp istediğiniz alana bunu sürükleyip oraya blur efekti ekleyebilirsiniz. Frame Blur efekti de bu şekildeydi. Şimdi geçelim son uygulamamıza. Son uygulamamız Shape Cropper. Buraya Shape Cropper yazdığım zaman hemen gelecektir. Hemen şuradaki şu e, köpek resmi olan uygulama. Buna bir kere tıkladığım zaman buraya zaten çalışma alanımızdaki resmim seçili olduğu için buraya geldi. Burada yapmamız gereken alttan bir tane çerçeve seçmek. Örneğin ben bu dairesel çerçeveyi seçiyorum. Daha sonra hemen bu altta görsel yakınlaştırma var. Bunu yakınlaştırarak istediğim kişiye bunu bu şekilde mouse'umla tutarak istediğim kişiye uyguluyorum. Bu seçimi yaptıktan sonra aşağıda tasarıma ekle var. Buraya tıkladığınız zaman bu çalışmayı tasarımımıza bu şekilde gördüğünüz gibi ekleyecektir. Aynı şekilde burada değişik çerçeveler var. Bunları da sizler istediğiniz şekilde deneyebilirsiniz. Video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.